Trafik kazasında bir gencin yüzüne demir parçası saplandı. O şekilde hastaneye getirildi. Hemen ameliyata alındı yaralı ve itfaiye erleri de üniformalarını çıkarıp bu üç itfaiye eri ameliyat önlüklerini giyip ekipmanlarıyla birlikte ameliyathaneye girdiler. Demiri titizlikle kestiler. Alevlerle mücadelelerinin dışında parmaklıklara sıkışan çocukları, araba motorundaki kedileri, tencereye sıkışmış bebekleri kurtaran itfaiyeciler ilk defa girdikleri ameliyattan sonra o anları anlattı.
3 itfaiyeci ilk kez ameliyata girdi. Doktorlara destek oldu.
Normalde acil serviste bu tarz müdahalelerimiz oluyor, oldu. İşte en basit yüzük kesmeden en büyüğü ise trafik kazalarını, yine bacağa veya kola saplanan demirle ilgili. Ama ameliyathanede ilk defa oldu. Yani biz de şaşırdık. Bizim için de ilk defa böyle bir deneyim oldu.
Antalya'da yaşanan kazada 23 yaşındaki Emre Gündoğan otomobiliyle refüjdeki bariyerlere çarptı. Kazada gencin yüzüne demir parçası saplandı. Gündoğan Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde ameliyata alındı. Ameliyata Türkiye'nin ilk yüz naklini gerçekleştiren ekibin yönlendirmesiyle itfaiyeciler de çağrıldı.
Çok büyük bir demir parçasıydı. Müdahale ettiğimiz zaman büyük damarlara zarar vereceğiz düşüncesiyle ameliyathaneye aldıktan sonra itfaiyeden yardım rica ettik. Demirin büyük bir kısmını, dışarıda olan kısmını kestiler ki bizim manipülasyonumuz kolay olsun diye.
3 itfaiye eri ekipmanlarıyla ameliyathaneye gitti. Hastanın titreşim ve basınçtan zarar görmemesi için küçük bir kesiciyle yavaş yavaş demiri kestiler.
Dünyanın en iyi hocalarıyla birlikte aynı safhada çalıştık. Titiz bir çalışma oldu. Böyle durumlara nadir rastlıyoruz normalde. Hani farklı yerlere gittiğimiz oluyor tabii ama ameliyathaneye ben de ilk defa girdim.
3,5 saat süren operasyon başarılı geçti. Tedavisi süren Emre Gündoğan'ın sağlık durumu iyi.